Playing at your best, then you will get left. If it don't involve money, then I don't accept. If it don't involve money, then I don't accept.
Öyle gelişmedi olaylar. Ya işte bir adam gördüm ve sağa soluna bakman lazım burada.
Kanka.
Bilemezsin ki şey mi değil mi?
Buraya gelen olur haberiniz olsun.
Olur olur aynen. Dikkat edelim. Buranın eksisi de şey oluyor. Düştüğün zaman yersen. Ha indiler abi. Karşı adamlar karşıda. İkisi baygın abi. Bittiler. Lan dur. Pardon pardon. Bir kişi daha olması lazım.
Bir kişi daha var, bir kişi daha var.
Tamam. Bitti. Abi <laughs> 4 leş. Abi çok güzel. Adamlar ilk gör. Oğlum 760 kere üstüne düşmem yok mu? <laughs> O neydi ya? Bir kişi daha indi abi. Bir kişi daha arkada. Bekle. Bot olabilir bu. Ha bu da bot oldu. Bu kadar geç gelen de.
Kimi düşürdünüz?
Bot. Yani bottu. Öyle sıkmaz herhalde. Normal biri olsa. Aga burada çok ses yaptık. Birileri gelecek mi acaba ya?
X'in var mı?
Ne var mı?
3x.
Hiçbir şey alamadılar garipler.
Ne bileyim. Benim akşama şeklim var. Kanka sağda araç var.
Geldiler. Yaklaşıyorum abi. Yaklaş yaklaş yaklaş. Burada biri var ha. Önümüzde. Emrah görüyor seni. Emrah.
Marked a location.
Kimi öldürüyorsun lan sen?
Adam var ileride. DP'li.
Coşkun adam çatıda ha, dikkat et çıkma.
Tamam.
Bekle.
Lan dur.
Tam seni kaldırıyorum.
Bot geldi.
Başka biri geldi bana. Can basıyorum ben. Bu adam onlara oynuyor abi. Oynasın bırak. Elleşmeyin.
Gel beni al, gel beni al, gel beni al. Beni al, beni al.
Bekle, neredesin? Geldim abi.
Aldım ben abi.
Al al sen al. Gel abi.
İçeri girmem lazım. Bekleyin abi, bekleyin.
İçeri gir, içeri gir. Görüyor adamlar.
Çatıdaki adamı kim vurdu?
Ben.
Çatıdakini onlar vurdu büyük ihtimal. Sen vurdun. Tamam güzel.
Yok, ben adama gösterdim kendimi de.
Tamam karşıdakini oynuyorum. Oynadım ben yani biraz can bas. Şey yaptı o. O zaman şu binadan ortadan oynayacağız onlara. Dikkatli bir şekilde. Ama çatıya çıkmayın. Çatı açı veriyor oraya. Bu kat da açı veriyor. Baydım abi birini. Çok güzel. Biraz öndeki binaya geçiyorum ben aga.
3 tane yedi benden, iyi yedi hem.
Güzel. Biraz yaklaştım abi buraya. Oha buraya kim oynuyor lan?
Basın abi şunları, basın. Helal. Arkaya dikkat şimdi, arkaya dikkat. Arkaya göstermeyin.
Çok güzel aga. 416'yı alabilir miyim artık? Bir onu şey yapayım bir. Adamlar artık. Son vuruşu 416 ile. Sen kaldırsana. DP mi yaptı sana o? Bekle abicim o zaman. Hemen bekliyorsun bir.
Madem DP yaptı sana adam. Tamam, DP'ye DP mi? Ha, DP'ye DP mi oğlum? Ha? DP ile mi sıkıyordunuz siz demin? Ha? Siz DP ile mi sıkıyorsunuz? Al. Al sana DP. Ha, DP. Adamı dolandırmayın oğlum.
Adamlar şurada kaldırıyor.
Marked a location.
Kaldırsın abi. Oynaşırız öyle. Ağzını bunu kıracağım onları ben, beklesinler az. Can basıyorum. Sen ne şekil yapıyorsun lan DP ile orada? Bir daha mı bayıldın sen? Geliyorum lan artık. Artık geliyorum aga.
Kanka ben buradan şey yapıyorum ha. Taciz ateşi açıyorum. Gidebilirsin.
Ha.
Budur ya. Oyun budur ya.
Sonuncuyu Tansel açıladı işte bu ya mis. Oha, sen nasıl şey olursun lan? Sen ne yapıyorsun oğlum? Benim oyunumda şekil yapıyorsun. Ekranda sen...
Hileyi açtım abi hileyi.
Oğlum montaj yapmam lazım şimdi orayı ya. Oo, 100 saat uğraştırdım ben. 10 leş var ya. Orada neyse orayı keserim ben. <laughs> Arkadaşlar Tansel hiçbir şey yapmadı. Siz öyle o gösterine bakmayın. Atletini çıkarmış şov yapıyor oradan terbiyesiz. Evet arkadaşlar, güzel bir oyun çıktı. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın.